bekliyor ama benim önce Orkun'a söylemem gereken bir şeyler var. Şimdi onları söylemek istiyorum. Seyr değil ömrüm konsun delirim bir içmesin စေး <im> Aslında ben bu şarkıyı şimdi burada tabi canlı okumadım ama stüdyoya girdik ve gece dörde kadar dikili taşlı bir yerde biz bunu çalışıyorduk. Şimdi yanımızda olmayan Serhan Yastıman ve arkadaşı İlker'le videoları izlerler. O yüzden şimdiden onlara teşekkür etmek istiyorum. Onlar sayesinde oldu. Çok teşekkür ederim. Ve benim haberim yoktu. <laughs>